Akdeniz'in kadim dinginliğinden ve zeytin gölgesinin esintisinden ilham aldık. Olivia koltuk takımı, gösterişli Chester stilinin en modern ve konforlu yorumu olarak düşünüldü. Sırt ve kollarda yer alan el işçiliği kapitoneleri ve biye detaylarıyla son yılların modası kaz ayağı desenli kumaşları ve pirinç dokunuşlu yüksek ahşap ayaklarıyla Olivia koltuk takımı birbirinden farklı birçok tarzda kombinasyon yapabilmeniz için tasarlandı. Pirinç renk detaylı ceviz ahşap ayaklar, sırt ve kollarda el işçilikli kapitone ve dekoratif biyelerle mükemmel uyum sağladı. Olivia koltuk takımının oturumunda kullanılan otuz iki dansite süngerin konforu mükemmel bütünlüğü oluşturdu. Olivia yemek odası, T V ünitesi, orta sehpası ve Olivia koleksiyonu aydınlatmalarla kombinleyerek evlerde tarz ve uyuma kapı açabilirsiniz.
Evimde aşk, benim tarzım DOĞTAŞ.